Adnan Bey, bir köy korucusu Sıtkı Yazar'ın da hala P K K'nın elinde rehin tutulduğunu söylüyorlar. Hayatından endişe ettiklerini söylüyorlar. Allah rızası için bu korucumuzun sağ salim bir şekilde ailesine kavuşturulması için gereken yapılsın diyor.
Sıtkı Yazar.
Evet.
P K K'nın elinde.
Evet.
Resmi var mı?
Yok hocam, bakalım.
Mesela bu Kürt bu kardeşimiz. Alıp kaçırıyorlar. Çoğu zaman da şehit ediyorlar. Genç kızları kaçırıyor, onlar da şehit ediyor. Bir de ağaca bağlıyor ya, genç kız sana ne yapabilir? Ahlaksız herif. Yani muhtemelen bir karşı atak yapar diye ağaca bağlıyor, ondan sonra vuruyorlar çocuğu. Genç kızı. Ya kardeşim P K K kahpe kalleş derken işte bunu söylüyorum. Pislik, kahpe ve kalleş bir örgüt. Avrupa bilmiyorsa öğretiriz Avrupa'ya, dert değil. Ama bilmediklerini zannetmiyorum. Çünkü Türkiye'ye pislik yapacağını düşünüyorlar. O yüzden destek oluyorlar. Kendileri pislik yapamıyor. Pislik yapanı destekliyorlar. Yapacağını umduklarını. Ama bir kısmı da saftirikliklerinden yapıyorlar. Bir kısmı bilgisizliğinden yapıyor. Ayrı mesele. Anlatıyoruz. Aa diyorlar. Hayret içinde neokonlardan falan var. Konuşuyoruz. Adam şok oluyor. Biz hiç, ben hiç bilmiyordum diyor. Bütün yazılarını siliyor. İlk defa duyuyorum ya. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum diyor. Yani hakikaten birçoğu da iyi niyetli.
Korucumuzun resmi vardı Adnan Bey.
Bakayım. Yaklaştır. Bak benim aslanım mesela şu an P K K'nın elinde esir. Benim canım Kürt. Vatan, millet, bayrak için, Allah rızası için, Allah'a, Kur'an'a sadakatinden canını ortaya koymuş, korucu olmuş ve P K K'da kaçırmış. E şimdi orada yeteri kadar arkadaşı olsa, mesela on yirmi tane arkadaşı olsa, müsellah, otomatik silahlar var. P K K kaçırabilir miydi? Kaçıramazdı. E silahını elinden alırsan kaçırır. Yani korucunun silahını almanın bir alemi yok. Şehre indiğinde silahı olsun. Yani otomatik silah olmasa bile, değil mi? Tabancası olabilir, belinde silah olsun.
Adnan Bey, Şırnak'ta üç gün önce alnının ortasından vurularak öldürülmüş genç bir erkek cesedi bulunmuştu. E, saldırıyı P K K üstlendi ve yaptığı açıklamada ajanlık faaliyeti yürüttüğü tespit edilerek tarafımızdan infaz edilerek cezalandırılmıştır. Mücadelemizi Kürdistan ajanlardan temizleyene dek.
Ajan ne demek biliyor musun? P K K'lı olmayan ajan diyorlar zaten.
Evet.
P K K'lı değilse ajandır.
Bu aslanımızı on beş Ağustos'ta kaçırmışlar.
Evet.
Bir hayli vakit olmuş.
Evet.
Mesela bunu sürekli gündem yapalım. Bu kaçırılan kardeşlerimizi. Bunlar Kürt düşmanı. on beş bin üstünde Kürt kardeşimizi şehit ettiler. Ya kardeşim mesela Kürt kardeşlerimiz çok temizler. Böyle çok dindar oldukları için misafir odaları oluyor, evler oluyor. Yastıkların üstü böyle beyaz keten işlemeli, çiçek işlemeli falan çok süslü olur ayrı. Yani bütün yastıkları süslü olur her yer, yerler falan pırıl pırıl. Balıklama giriyorlar Kürt kardeşlerimizin evine ya. Evde genç kızlar oluyor. Kıpkırmızı oluyor çocuklar korkudan. Ve bu pislik heriflerle de göz göze de gelmek istemiyorlar. Hırıltılar çıkararak içeriye giriyorlar. Giriyor, mesela mutfağa giriyor, oradaki ekmekleri topluyor. Hırsız adamlar. Yiyecekleri topluyor. Kaplarını alıp, hepsini alıp götürüyorlar. Ya bu pisliklerden bu milleti bu kadar haşır neşir etmek, muhatap etmenin alemi ne? Tayyip Hocam gereğini yapsın. Dağı taşı bu pisliklerden temizlesin. Millet bir feraha kavuşsun. Yani bu çok sıkıntılı bir durum. Ve önü sonu gelmiyor bunun. Mesela bu korucu kardeşimizi komando kurtarsın. Nerede olduğuna şüpheleniyorsa mesela oraya o yüz bin, yüz elli bin komandoyla sarsınlar. Çember alınsın ve mutlaka bulunsun, devletin gücü gösterilsin. Değil mi? Belli bir yerde oluyor. Mesela diyor ki burada kaçırıldı. Yeri belli. Ya Kayseri'den her yerden getirsinler komando. Dağ taş komandonun gür sesiyle inlesin. Millet bu gücü görsün. Yani alttan alarak böyle bir titrek bir üslup bu olmaz. E, bakın gazeteler falan da artık bu korkuyu yaşamaya başladılar. P K K sempatizanı bir üslup kullanmaya başladılar. Alenen korkudan kaynaklanıyor. Kuvvetliden yana oluyorlar. Evet.
Hocam, e, korucumuzun abisi e, yirmi sekiz Ağustos'ta şöyle söylemiş. Devlet büyüklerimizin çaresizliğimizi görerek yardım etmesini bekliyoruz. Şu ana kadar bize hiçbir bilgi verilmedi. Çalışma yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz. Bir an önce sağlıklı bir şekilde dönmesini bekliyor. İyi haber bekliyoruz.
Bakın, devlet gövde gösterisinde bulunsun.
Bayağı bir zaman geçti.
Asker gövde gösterisinde bulunsun. Mesela diyor ki şu dağda kaçırdılar, şu bölgede kaçırdılar. Ya kardeşim bakın, araziye yüz bin komando getirirsin, asker getirirsin. Özel harekatçılar, bordo bereliler. Bulacağız arkadaşlar bu adamı.
Evet.
Bu kardeşimi bulacağız. Bu acayip yıldırır P K K'yı. Dağı, taşı her yere ararsın. O arada da mevzu miktarda P K K'lı bulursun. Silah bulursun. Gövde gösterisi önemlidir.
Yani güç gösterisi önemlidir. Ya bunu yapsın devlet. Ya işte bizi saldırırlar bilmem ne. Ya kardeşim olur o yani korkmaktan, çekinmekten hallolacak bir şey yok burada. Ya devlet zaten korkamaz, korkmaz. Vatandaşa bir şey olursa, askere bir şey olursa. Kardeşim bizim şanımız, şerefimiz çok önemli. Yani şehit biz ilk defa şehit vermiyoruz. İstanbul'un fethinde de, Mohaç'ta da her yerde şehit verdik. Yüz binlerce, bir günde yüz bin, iki yüz bin şehit verdiğimiz oluyordu. Ama biz şerefimizle yaşadık, onurumuzla yaşadık. Yani aman can kaybı olmasın, aman kimseye zarar gelmesin. E o zaman Türkiye elimizden gider.
Evet.
Türkiye'yi alırlar o zaman elimizden. Olur mu öyle şey? Yani bu kadar çekingenliğe gerek yok.
Adam
Gerekirse hepimiz şehit oluruz yani. Evet.
İnşallah.